Biz öncelikle longevity'yi gerçekten doğru anlamında kullanıyor muyuz?
Kullandığımızı söyleyemeyiz. Longevity son 10 yılda biraz popüler oldu. Herkes mesleğinin önüne longevity yazmaya başladı ama bunu tartmak lazım. Kim longevity tıbbını gerçekten eğitimini almış ve yapıyor diye. Longevity uzun ömür demek. Ömrü uzatmak aslında. Longevity tıbbında amaç kaliteli, sağlıklı ömür süresini uzatmak. Yani kişi 100 yıl yaşasın ama 40-50 yaşındaki gibi dağlara tırmansın, topunu oynasın, egzersizini yapsın. Bunu da nasıl yapabilirsiniz? Longevity tıbbı şunu diyor. Kardeşim diyor, sen önce bir köküne bak, yani sen kimsin? Nereden gelmişsin sen? Sen zaten Japonsan ortalama ömrün 80-90 yıl olacak zaten. Bakalım bir Japon geni var mı?
Bir anlamda aslında bir istatistik çıkarıyor.
İşte Alzheimer riskini görüyorsun orada. Yapılacakları ortaya çıkarabiliyorsun. Daha da ilginci epigenetik rejuvenation dediğimiz bir şey var. Kişinin DNA saatini ölçebiliyoruz. Diyelim ki ben 40 yaşındayım ama benim epigenetik ve biyolojik ve DNA saatime baktınız 60 yaşında çıkıyorum. Yani ben 20 yıl hızlı yaşlanmışım. Yapılacak iş ne? 60'ı 40'a çekmek. İşte longevity tıbbı bunu yapıyor.